Herkese merhaba, ben FakeDead ve bugün Finite Liquids modu inceliyoruz. Modun adının anlamı aslında sınırlı su. Ve moda geçmeden önce hemen bir cümle söyleyeyim, kısa bir şey. Dün video yükleyemedim, özür dilerim. O yüzden bu hafta hafta sonu video gelecek. Yani hafta sonu kanalımıza bakmayı unutmayın. Benim de bazen yoğun olduğum zamanlar olabiliyor yani. <laughs> Anlayışlı olmanızı umuyorum. Her neyse. Modun söylediği gibi sınırlı su. Aslında demek istediği daha çok gerçekçi su diyelim. Suyu son derece gerçekçi yapıyor. Şimdi kreatif olduğu için bende, tabi normalde böyle almamız mümkün değil. İki çeşit kovam var. Modun eklediği su olan kova ve eski suyumuz olan kova. Eskiden bir su koyardık ve o 8 blok boyunca ilerlerdi. Asla durmazdı. Kovayla alınca hepsi bir anda yok olurdu. Size gerçekçi geliyor mu? Evde yere kovayla su döktüğünüzde sonsuza kadar akıyor mu? Hiç sanmıyorum. İşte o yüzden bu modda çok daha değişik. Bir blok kırdığımda orası doldu gördüğünüz gibi. Doluyor. Tabii ki normalde buradan su da boşalıyor. Fakat burası derelerle okyanusa bağlanmış devasa bir göl. Farkı pek fark edebileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden buranın içerisine birazcık su alacağım. Burayla bağlantısını keseceğim. Şimdi burada 3 blokluk su var. Eğer ben bunu 3 blok daha eklersem yarısı dolu bir su gölü elde edeceğim. Çünkü 3 tam blok vardı burada. 3 blok daha yer açıldı. %50 %50 ayrıldılar. Buraya 3 tane daha yol açarsam çeyrek. 3 tane daha açarsam iyice küçük. Gittikçe küçülüyor. Yani kısacası su aynı gerçek hayattaki gibi diyebiliriz. Her neyse. Ve şurayı biraz daha küçültelim şimdi. Hepsini kapatayım. Pardon, yine telefon mikrofonu yanındaymış. Bir dakika izin verin. Şimdi 4 tane blok var burada. Ve modla eklenen kovayla buraya su koyduğumda gördüğünüz gibi oldukça gerçekçi de oluyor. Ve aynı bloğa 4 kova su koysam burası tamamen dolar. Gördüğünüz gibi tam sınırda, sonuna kadar dolu. Oldukça hoş. Peki hepsi bu mu? Tabii ki hayır. Bir sürü şey var. Beklemede kalın. Öncelikle sünger. Evet, artık oyunda süngerler var. Bildiğim kadarıyla su altında bulunabiliyorlar. Bakalım hiç bulabilecek miyiz? Pek sanmıyorum. <laughs> Her neyse, bildiğim kadarıyla suyun altında bulunuyor. Ararsanız eminim bulabilirsiniz. Ve sünger tahmin edeceğiniz gibi su yemiyor. Peki kova da suyu taşıyabiliyoruz. Ne işe yarar diye sorarsanız kovadan çok daha fazla su emebilir. Ve birkaç tane artı özelliği var. Hemen bakalım. Öncelikle game modumu değiştirmem gerekiyor. Sünger üstündeki suyu emer. Bu lafımı unutmayın. Üstündeki suyu. Yani direkt buraya koyarsam emmez. Fakat eğer buradan bir blok kazarsam. Evet, şimdi koyuyorum ve suyu emmeye başlaması gerekiyordu. Tekrar deneyelim. Sanırım su yemiyor fakat göremiyoruz çünkü burası devasa bir okyanus. Evet, şu anda suyu tamamen emdi. Anlaşılan. Şimdi bunu herhangi bir yere koyalım. Mesela burada kendime bir boşluk açayım. 4 blokluk bir boşluk açtım. Ve biraz yukarıdan sünger koydum. Süngeri her yumrukladığınızda suyu boşaltması lazım. Fakat şu anda modu ben sanırım biraz hatalı yüklemişim. Tam düzgün çalışmıyor gibi. Mesela buraya bir tane sünger koyduğumda daha küçük bir yerde deneyelim isterseniz. Koyuyorum. Heh. Hepsini emdi, gördünüz mü? Evet. Süper. Şimdi her sağ tıkladığımda suyu yeniden boşaltacaktır. Bakın. Tabii ki şu an kendi boşalttığı suyu geri emiyor. Bunu o yüzden geri alacağım çantama. Gördüğünüz gibi yarısı suyla dolmuş. Daha sonra bunu bir yere koyacağım. Yeniden suyunu boşaltacağım. Vesaire. Siz anladınız umarım. Süngerler de bu şekilde çalışıyor. Oldukça güzel bir su taşıma şekli. Şimdi tabii ki siz kendinize tarla falan kuracaksınız. Ve bu modda bildiğim kadarıyla buğdaylar suyu yavaş yavaş emiyor. Yani büyük bir buğday tarlanız varsa suyu nereden yetiştireceksiniz? Dakika başı kovayla su mu taşıyacaksınız? Cevabım tabii ki hayır. Onun için borular ve pompalar var. Şimdi bunların nasıl kullanıldığına bakacağız. Pekala, şurayı bir kıralım. Bu ağaç bir yok olsun. Herhangi bir su kaynağına direkt boruyu bağlıyoruz. Tabii ki büyük bir su kaynağı olmalı, yoksa biter hemen. Deniz gibi bir şey olsa iyi olur. Mesela buraya. Dipten bağlarsanız daha çok alır suyu. Direkt bağlıyorsunuz ve buranın içinden suyun nasıl çıktığını, nereden geçtiğini görebilirsiniz. Bakarsanız. Boruların içi boş ve içi gözüküyor. Buradan böyle getiriyorsunuz. Ve bunu buraya bağlıyorsunuz. Böyle bağlayalım mesela. Burayı bir kat daha aşağı indireyim.
Bunu buraya koyalım. Şuraya bunu bağlayacağım. Böylelikle suyun geçtiğini siz de görün. Onu istiyorum. Buna sağ tıkladığınızda su gelmeye başlayacaktır. Bekliyoruz. Heh, geçiyor şu anda. Buradan buralara doğru geçiyor. Ve akmaya başladı. Şimdi burası yavaş yavaş dolmaya başlayacak. Evet. Yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Ve bir daha sağ tıkladığınızda duruyor. Ve şurada birazcık arttı. Evet. Ne güzel. Ve tabii ki bunu aşağı kazarsanız bütün su daha da aşağı dolup buradaki seviye azalacaktır. Bakın su aşağı iniyor. Niye hepsi bitti? Suyun hepsi gitti. Ha, mağara varmış burada. Evet. Gördüğünüz gibi mağarayı suyla doldurduk. Birazını, boşlukları <laughs> farkında olmadan bunu da anlatmış oldum. Su zekidir. Evet, şimdi ayrıca bunun içinde güzel bir animasyon görebilirsiniz. Burada motor gibi dönen bir şey var. Sağ tıkladığınızda takla açarak <laughs> dönmeye başlıyor. Ve kapattığınızda borunun içinden suyu da görebilirsiniz. Bakın tam orada bekliyor. Vesaire vesaire. M10 sünger. Şimdi siz tarlanızı kursanız bile su buradan taşar. Bakın bir süre geldikten sonra taşmaya başlar. Peki taşarsa ne olur? Sizin buğdaylarınız boşa gider, yok olur. Taşmasını nasıl engelleyeceksiniz? İşte burada da yeni bir aletimiz var. Bu taşmaya çalışsın, ben de size onu göstereyim. Liquid Sensor adı. Bu yanına bir sıvı geldiğinde onu hisseder ve bakın nasıl taşıyor. Tabii ki bütün su yeniden denize geri dönüyor. Buradan ve diğer taraflardan. Tamam, bu kadar yeter. Pekala. Şimdi bu eğer sıvı görürse mesela bu mesafede sinyal verir. Bakalım. Hemen sabah yapıyorum. Tamam. Bakın şu anda sinyal veriyor. Ama eğer burada su olmazsa, biraz şuraları kazıyım da aşağı insin. Artık sinyal vermiyor. Ve size daha da iyi bir haber. Bu redstone'la kontrol edilebiliyor. Şuradaki şahısçık. Yani siz ne yapıyorsunuz? Bunu böyle yukarı çıkarıyorsunuz.
Ve siz bunu getirip buraya bağlıyorsunuz. Böyle bağlanır mı acaba? Şöyle bağlayalım işte yukarıdan. Şimdi bunu böyle buradan getirin. Tabii ki tersine çevirmem gerekiyor sinyali. Şimdi buraya su dolmaya başlayacak. Ve yeterince dolduğunda bekleyelim biraz. Yeterince dolduktan daha sonra su dolmayı bırakacak diyecektim. Biraz daha yukarıdan bağlamamız gerekiyor. Her neyse, siz eminim mantığını anladınız. Şu anda fazla redstone'la uğraşmak istemiyorum. Redstone çok seviyorsanız Redstone Laboratuvarı serimi izleyin. Ben size nerede kullanacağınızı anlattım bunu. Tamam. Sünger burayı emsin. Bir sünger yeterli olmadı. Ve buranın içine geçme gibi bir bug var. Tam olarak bug mı bilmiyorum. Fakat içine geçiliyor oranın. Ve havada böyle su kütlelere kalıyor. Büyük ihtimal sadece bende olan bir şey. Her neyse. Şimdi başka şeyler de var tabii ki bunda. Öncelikle metan denen bir şey var. Bu metan patlayıcı bir gaz. Ve bakın sağ tıkla koyduğumda yukarı doğru yükselişini görebilirsiniz. Çünkü bu uçucu bir gaz. Metan havadan daha hafif olduğu için yukarı doğru yükselir. Bu mağaralarda bulunur. Size gösterecektim, biraz aradım fakat bulamadım. Ve kötü yanı yanıcı bir gazdır. Daha doğrusu patlayıcı. Yani mağarada bir bulanıklık görüyorsanız torç koymayın. Ve evet, doğru duydunuz. Torçla bile patlayabilir. Dikkatli olun. Şimdi size bir patlama örneği yapalım küçük bir odada. Böylelikle neden dikkatli olmak isteyeceğinizi anlamış olursunuz. Mesela burası böyle bir mağara olsun. Böyle bir mağara olamaz ama şimdi içini metanla dolduruyorum. Keşke dışarıyı camdan yapsaydım. Hemen cam koyalım dışarıya ki siz içeriği görebilin. Gazın çoğu kaçtı. Neyse biz yeniden koyarız gazı. Bakın nasıl da yükseliyorlar. Tamam. Şimdi bu gazı içeriye nasıl koyacağız? Şu şekilde bu gaz yükseldiğine göre eğer ben buradan burayı gazla doldurursam yükselecektir ve Burayı dolduracaktır. Daha sonra altını da kapatacağım. İşte size metan. Azıcık bir şeffaflık var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna ne yapacağız? Bir torç koyacağız. Bakalım ne olacak. Diyelim ki mağarada gezerken dikkatsizce bir torç koydunuz. Nasıl patlar bu? Ve bunu dışarı kaçırmadan nasıl yakabilirim? Tabii ki yine alttan. Mağaranın üstü kapalı olduğundan dolayı pek sorun olmuyor zaten. Aha. Zaten değişik bir hava hissediyorsunuz. Acaba şimdi boğuluyor musunuz? Onu da bir deneyelim. Metan zehirli bir gaz olmalı çünkü. Evet, nefes alıyormuş gibi oluyor ve içinde yüzebiliyorsunuz. Ne kadar ilginç. İçinde yüzebiliyorsunuz. Ve tutuşmuyor nedense. Şu an benim kurduğumda kesinlikle sorun var. Demir de ısınmıyor zaten. Sinir oluyorum. Fakat araştırma yaptım, videosunu falan izledim. Ben size uyarımı yapayım. Moda anlatayım. Bu patlayıcı bir şey. Mutlaka dikkatli olun. Ve mağaralarda kendinizi kurtarın. Eminim doğal bir tane bulursam sorun düzelir ama doğalda bulamam. Her neyse, şimdi buğdaylara bakalım, ne dersiniz? Hemen basit bir şey yaptım. Şimdi bunların hepsine sadece bir blokluk su vereceğim. Bakalım nasıl emecekler. Emecekler mi? Heh. Evet, suyun seviyesinde bir azalma olmaya başladı. Daha rahat görebilmek için sayısını artırabiliriz bunların. Tabii ki büyüme sürecinde bol bol su emeceklerdir. Yani suyu hazırda bulundurun diyorum. Şu anda bu kadar su pek yeterli olmuyor gibi. Biraz daha su geçsin. Daha sonra kapatalım ve bunlar da su yemeye devam edecek. Ve su seviyesinin azalma oluyor. Biraz önce gördüm. Eminim. Evet, bu da böyle. Evet, sanırım bu modu da burada bitirebiliriz. Aynı şekilde lavda da var bu arada. Onu da hemen gösterelim. Alın size lav. Bakın lavda kaç blok akacak. Pardon, bu bizim eski lav kovası. Creature'dan aldığım için eskisini aldım. Beni kandırdı pis lav. Heh. Eski su çeşidini ve eski lav çeşidini oyunda bulamazsınız. Artık öyle bir şey yok. Sadece yeni lav var ve yeni lav da çok daha değişik.
Bakın hemen ağacı kül etti ve hemen yayıldı. Yani çok hızlı gidiyor artık lav. Mağaralarda dikkatli olun. Şuna bakın. Hızı gerçekten fazla. Ve direkt değdiğini yok eder. Saniyesinde. Şuna bakın. Hatta ağacın tepesinden dökelim, siz daha iyi görün. Oo, ağacı delip de geçti. Vay canına. Yani zaten gerçekte de lav direkt delip geçer. 40 saat yakmaz. Gerçekçi şuna bakın. Hoppa. Delip de geçiyor. Ağaçlardan kurtulmanın en iyi yolu. Hepsinin ortasını delmek. Delik ağaçlar. Her neyse, bu videoyu burada bitirmem gerekiyor. Hepinizden özür dilerim. Biraz aceleci bir video oldu. Çünkü 2 gündür gerçekten hiç zamanım yok video çekmeye. Yarın uzun bir video gelecek. Doğru düzgün bir video. Ben sadece sizi bugün de videosuz bırakmak istemedim. O zaman yarın yeni bir video ile görüşmek üzere. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve kanalımıza subscribe yapmayı unutmayın. Yarın görüşürüz.